Şu anda Yeni Cami'ye geldik. Yeni Cami'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi nedir biliyor musunuz? En büyük arastalardan birine sahiptir. Arasta ne demek? Osmanlı zamanında ne yapmışlar? Bu camilere gelir getirsin diye e, vakıf kurmuşlar.
Vakıf.
Vakfiyeler e, söz konusu. Çünkü e, sultanlar adlarının hep yaşamasını istemişler. O Mısır Çarşısı'ndaki dükkanlardan gelen gelir de, bakın bu da eski fotoğraflarından biridir Mısır Çarşısı'nın. Şimdi e, restore edildi ama ben bu eski kareleri çok seviyorum. Eski İstanbul fotoğrafları, mesela sizin stüdyoya gelirken de Ara Güler'in çektiği inanılmaz fotoğraflar vardı.
Gerçekten öyle. Hmm.
E, ben de herhalde e, muhteşem bir e, şehrin nostaljisi hala e, var e, ve burası Arasta e, olarak e, geçiyor e, ve e, Mısır'dan getirilen baharatlar da buradan Avrupa'ya e, yollanıyor.
Nostaljisine karşı bir evet sevgimiz var benim.
Çünkü o dönemde Süveyş kanalı olmadığı için e, geçemiyorlar Akdeniz'e ve ne yapıyorlar? E, Mısır'a kadar getiriyorlar Hindistan'dan baharatları. E, zaten o dönemde Osmanlı'nın bir parçası ta ki bin dokuz yüz on dörde kadar, ta ki İngilizler maalesef o coğrafyayı bizden e, alana kadar.
Aha.
Aa, bakın bu bina da çok enteresan. Bu neresi biliyor musunuz? Çoğu insan tahmin edemez ama İran e, konsolosluğu.
İran konsolosluğu.
Evet, şimdi eskiden İstanbul payitaht olduğunda, e, yani başkent olduğunda büyük elçilikti e, bunlar ve çok ilginç, İran'la ilişkilerimiz iyi olduğu için bir tek İran'a e, Sur içinde, yani Topkapı Sarayı'nın bulunduğu yerde büyük elçilik izni verilmiş. Halbuki diğer büyük elçiliklerin hep Pera'da toplandığını görürüz.
Bu arada mütekabiliyet sanıyorum Tahran'daki e, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği de muhteşemdir yani. Çok güzel bir yerdedir ve çok geniş bir alana yayılmıştır.
Kesinlikle. Evet. E, mütekabiliyet de çok güzel bir e, ilke, karşılıklılık ilkesi.
Evet, yani İran'a İranlılar da bu jesti yapmışlar.
Dolayısıyla bu e, maalesef vizede de e, geçerli mütekabiliyet ki en büyük problemlerimizden biri.
<laughs>
Ya ben şu İstanbul'u çok seviyorum. Sabahın kör saatinde bakın hiç kimsecikler yokken bu e, İstanbul muhteşem bir şehir. Keşke hep böyle olsa trafiğimiz.
Evet, Haliç kıyısından Unkapanı Köprüsü sanıyorum, yanlış mı?
E, evet, e, hemen şurada sağ tarafta Sokollu Mehmet Paşa e, Camii var. O da Mimar Sinan'ın eserlerinden biridir. Çünkü Sokollu'nun iki tane camii vardır.
Evet.
Mesela bir tanesi de Kadırga'dadır. O da gizemli köşelerden biridir. Demin sordunuz ya, hala gizli kalmış yerler var mı?
Evet.
Bir de o Kadırga'daki Sokollu Camii'nin hemen yan tarafında e, Küçük Ayasofya vardır. Büyük Ayasofya'dan bile daha eskidir. beş yüz yirmi dört yılında e, yapılmıştır ve onun bir benzeri de Ravenna'dadır. Yani İtalya'da e, San Vitale Kilisesi de tamamen aynı plan üzerinden gene Justinian tarafından, yani Ayasofya'yı yaptıran kişi tarafından e, yaptırılmıştır. Belki e, diğer karelere de bir bakabiliriz. Onların üzerine de bir şeyler konuşabiliriz.
Burada Haliç kıyısından açılıyoruz yavaş yavaş.
E, Haliç, Haliç'in adı ne, nereden geliyor onu da söyleyelim. Haliç Ne demek biliyor musunuz? Körfez demek. E, asıl adı Haliçi Dersaadet. Dersaadet İstanbul'un eski isimlerinden bir tanesi. Mutluluk eşiği anlamında ve mutluluk eşiğinin körfezi demişler. Ama biliyorsunuz Hrisokeras diyor buna e, burada yaşayan Bizanslar. Hrisokeras da altın boynuz demek. Çünkü baktığınızda şekil olarak biraz boynuza benzer. Çünkü o Ali Beyköy tarafına gittiğinizde boynuz yukarıya, kuzeye doğru e, çıkar. Bir de gün batımları çok güzel, çok önemli bir e, liman. Bu çerçevede de altın boynuz olarak adlandırılmış Haliçi Dersaadet. Burası ise bence İstanbul'un en ikonik yapılarından biri Galata e, Kulesi.
Evet.
Ya ben e, o kadar üzülüyorum ki biz hiçbir şeyi pazarlayamıyoruz. Bakın e, bugün Kopenhag'a gidiyorsunuz ki <clears throat> Norveç fiyortları turunu yaparken hep Kopenhag'dan geçeriz. Orada bir tane küçük deniz kızı heykeli var. bir yirmi boyunda bin dokuz yüz on üçlerden e, kalma.
Evet, suyun içinde değil mi? <chuckles>
E, onun önünde her sene milyonlarca insan fotoğraf çektiriyor. Ya bizim nelerimiz var ikonik olarak? Ee, birkaç örnek vereyim. Galata Kulesi, Kız Kulesi, Topkapı Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, üç tane köprümüz, e, Küçüksu e, Kasrı, e, aklınıza gelebilecek Süleymaniye Camii'nden Ayasofya'sına kadar o kadar çok şeyimiz var. Ama adamlar e, gördüğünüz gibi, e, aa bir dakika burada kalalım, e, bunu da anlatacağım. Gördüğünüz gibi bir küçük deniz kızı e, heykeliyle veya e, neyle?
Ah, evet.
İşte Brüksel'e gidiyorsunuz, bir ara sokakta çişini yapan çocuk, Manneken Pis çıkıyor.
<chuckles>
Onunla şehirlerini pazarlıyorlar. Ya bizde yok yok. Allah her şeyi vermiş bu şehre. Bakın ön planda e, ben neyi görüyorum? Aziz Antoine, e, San Antonio e, Kilisesi'ni görüyorum ki e, Katolik dünyanın İstanbul'daki en büyük eseridir. bin dokuz yüz altılı yıllarda yapılıyor. Mongeri isimli çok önemli bir mimar yapıyor. Arkadaki binayı çoğu insan bilemez Ahmet Bey. Halbuki hep önünden geçerler. Bakın onun sol tarafı İstiklal Caddesi.
Evet.
Eski adıyla Grand Rue de Pera, yani Pera'nın büyük caddesi. Ama İstiklal Savaşı'yla birlikte adı İstiklal Caddesi'ne evriliyor. Orası Galatasaray Lisesi.
Evet.
Evet, Galatasaray Lisesi'nin muazzam bir e, binası var. Hatta birazcık daha devam edersek bu fotoğraflara başka ilginç kareler de yakalayabiliriz. Fotoğraflar üzerinden konuşmak da çünkü İstanbul'u e, çok güzel.
Evet, evet, çok da keyifli oluyor böyle. Evet, çok da güzel fotoğraflar ayrıca.
Çünkü tepeden gördüğümüz İstanbul bambaşka bir İstanbul. Burası Saint Antoine'ın içi ve e, dedim ya dört yüz civarında kilisemiz var ve hepsi farklı mimari üsluplara e, dayanıyor.
Kilisenin içi galiba. Antoine içi.
Mesela o e, baktığımızda gördüğümüz e, Aziz Antoine e, Kilisesi e, çok güzel bir e, mimaridir e, ve gotik mimari olarak geçer. Ama şu gördüğünüz ise bambaşka bir mimari üslup. Bu da neresi biliyor musunuz? İstiklal Caddesi'ne geldiğinizde girişte sol taraftaki Ayatriada, yani kutsal üçleme ve şehrin en büyük Rum kiliselerinden biridir.
Girişinde.
Ve mesela bana bazen şunu soruyorlar. Ya bu e, çok büyük bir kilise. Fener'e gidiyoruz. Patrikhanenin merkezi. Oradaki Aya Yorgi yani Saint George e, Kilisesi çok ufak. Neden? Çünkü bunlar e, şu anda da iç fotoğrafını görüyoruz Aya Triada'nın, e, hemen Taksim'in girişindeki görkemli kilisenin. Çünkü bunlar Tanzimat Fermanı'ndan sonra yapılıyor. Moda'daki kilise, Arnavutköy'deki kilise, bu e, Taksim'in girişindeki kilise azınlıklara daha yüksek yapılar e, inşa etme izni veriliyor.
İnşa etme öyle bir, evet, bir açılım aslında sonucu.
Çünkü onun öncesinde çok e, görkemli yapılar yapmaları yasak. Camileri gölgelemeleri yasak. Ama baktığınızda böyle muhteşem e, kiliselerde ortaya çıkıyor. Hatta devam edelim. E, belki Taksim Anıtı'nı da e, gösterebilirim size. Çünkü Taksim Anıtı'nın ilginç bir özelliği var. Ben e, gazetedeki yirmi bir yıldır e, bir gazetenin e, seyahat yazarıyım.
Evet.
Oradaki köşemde e, ne demiştim biliyor musunuz? E, Roma'daki e, Taksim başlık olarak. Çünkü bunu yapan e, çok önemli İtalyan bir e, mimar Pietro e, ve Pietro'nun çok güzel Borghese bahçelerinin içinde bir stüdyosu vardır. Orada ilk önce yapıyor, onayını aldıktan sonra da bu Taksim anıtı gerçekleştiriliyor ve gerçekten muazzam bir anıttır. Bakın burada neyi görüyorum biliyor musunuz? Taksim'e adını veren yeri. Hemen İstiklal Caddesi'nin girişinde e, sekizgen bir yapı var. Görüyor musunuz?
Evet.
Kubbeli. İşte orası su taksiminin e, yapıldığı yer.
Su dağıtımının, su, evet, evet, taksim etmek, dağıtmak.
Su dağıtımı, taksim etmek, dağıtmak demek. Çünkü e, eskiden e, Bizans döneminde ve Osmanlı e, döneminde e, su içinde yaşıyorlar. Oraya kadar geliyor zaten su. Ama daha sonra özellikle Levantenler, şehirdeki Avrupalılar Pera'ya e, taşındıkları için orada da su ihtiyacı var. Ne yapıyorlar? Bakın oraya bir tane de maksem yapıyorlar. Yani e, su sarnıcı hemen onun sağına. Su oraya geliyor. Oradan da yandaki binadan da, ki bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin orası e, informasyon merkezi olarak kullanılıyor o sekizgen e, yapı. Oradan da lüleler aracılığıyla e, şehrin değişik noktalarına su dağıtılıyor.
Geçmişte o bölgede bir otopark vardı. Şimdi bir cami inşa edilmiş durumda.
Evet, cami de inşa edildi.
İnşa edildi.
Evet, orada Taksim Camii e, bulunuyor.
Evet.
Ama geçmişte sadece Maksem'le onun su dağıtımının yapıldığı e, yeri görüyorduk.
Evet.
Hemen onun arkası zaten e, Fransız e, Konsolosluğu e, ve Fransız Konsolosluğu'nun e, vize bölümü, ama aynı zamanda muazzam bir Fransız sarayı da var ki benim daha önce Paha Biçilemez İstanbul diye bir televizyon programı vardı.
Konsolosluğu. Evet.
Onu da e, çekmiştir. Çünkü İstanbul çok önemli bir başkent geçmişte. O yüzden de Avrupa devletler çok güzel büyük elçilikler, çok güzel saraylar yapmışlar İstanbul'un içine.